Hatta birkaç kişi birden atıyor mu böyle drop?
Atıyor atıyor. Ya RNG aslında da şey diyorlar. Hard'daki drop oranları daha yüksek diyorlar. Şeyler forumlarda falan.
Öyle zaten.
Ama Çocuğun biri mesela şeyde solo dungeon'da easy'de şey aldı. Rugi Ring aldı.
Başak.
Benim ilk girdiğim dungeon'da unique bir tane mace attı.
Atak kırma var mı lan?
Adama gitti.
<clears throat> Unique attı.
Aha, unique attı.
Dungeon'da.
Kanka bak 3 tane 3 tane hard modda girdim.
Solo'da.
Ya.
Bak 3 tane hard modda dungeon girdim. Grup dungeon. Hiçbir şey atmadı kanka.
Ya
İlk girdiğimden attı da adama attı işte, bana atmadı.
Kanka unique falan atıyorsa harbiden başka karakter kasılır ha.
Atıyor.
Unique neymiş?
Adamlar onun bilgisayardan giriyor oğlum.
Evet, Sara item atıyor bu arada. Rıdvan abi.
Çok şans.
Aman yarabbim.
Bu benim niye üstüme üstüme geliyor ya arkadaşlar?
Kanka sarı item atarsa 8'e bölelim o zaman.
Ben de uzaklaşayım da Allah'ıma kavuşmayayım.
Sarı item 16'ya bile veririz.
Baş. Başak açıyor.
Koy.
Aha Başak aldı. Assassin Earring. Helal kız. Tebrik ederim. Tebrikler.
Bebeğim vur bana,
Ya, ya Başak bak ne
dedim? Söyledin harbiden ha.
Ben ne dedim?
Hayret ya, bir şey aldım.
Sakinleşmeni mi aldın?
Bebeğim vur bana, vur bana.
Olayı ne?
Sakinleş atsın abi. O almayın bir daha adamı.
Adam her oyun drop alıyor.
Kardeşim iman power.
Abi kendimi enayi gibi hissediyorum.
Kanka bak.
Aynen.
3 tane çarım var. Daha bir tane drop alamadım bak.
Helal kız.
Çardan daha bir drop alamadım.
Başak abla. O itemin özelliklerine bakabilir miyim? Said abiye söyleyeyim.
Sadece Dex veriyor.
O itemin set bonusu var mı?
Vardır.
Bundan sonra bölüm
Çünkü muhabbeti yok, set bonusu olması lazım.
Arkadaşlar ben tekte nasıl geçtim taşları sanıyorsunuz? İman power.
Ya Başak ben girdiği zaman ne dedim? Sana dedim Bela nerede?
Allah.
Chat'te, nerede yazıyor?
Aa defans veriyor. Defans veriyor.
8 def 8 dex veriyor.
Of.
Aa, 8.
Kaç defans veriyor? Çok büyük para eder mi bilmiyorum.
Çok büyük etmez de götürür Başak'a ya.
10 emetse yeter ama.
Ne o ne mi kız? Manyak mısın? O ne mi? Ne o ne mi? Yüzen paranız.
Ne yüzemden fazladır bu arada Başak yani. Sakın ona oneme verme.
<laughs>
Bu arada 20 eme alırım.
Al işte bak. Ne zaman diyeceğim diye bekliyordum. Geç kalmadın.
Ben Dorian 1'deyim Başak, bakayım sana.
Sel kanka.
Keş sıcak mı?
Sel 2 GB.
Sıcak abi direkt. Atıyorsun trade alıyorsun.
Başak 350 eme koymuşlar. <laughs> Oh be vallahi çok sevindim.
Şaka.